Molla Cami'ye göre rüyada iri ve uzun yılan görmek korkuya işarettir. Bazen de iri ve uzun yılan aile, kadın ve evlattan düşmanlığa işarettir. Bazen de bu rüya yaramaz, korkunç ve şerli komşuya işarettir. İri ve uzun bir yılana sahip olduğunu gören kimse büyük bir saltanata nail olur. Rüyada yılan bir düşman yahut bir devlet ya da bir hazine veya bir kadın yahut da bir çocuktur. Bir kimsenin rüyada gördüğü ve ondan korkmadığı ejderha o kimsenin kuvvet ve devletidir. Yılan mal sahibi düşmandır. Yılanı kendi evine soktuğunu gören kimse o yılan kendisine hile edecek bir düşmandır.